Bu ne ya?
Bunu okuyorsan uyanmışsın ve benim de güneşim doğdu demektir. O zaman günaydın Şehrazat Hanım. Koridora çık. Yüzünü yıka bir önce. Dolabı aç.
Ya.
Etkilendiğini görebiliyorum ama daha bitmedi. Salonda senin için bir sürprizim var.
Ya bir de kahvaltı hazırlamış. Saat kaç oldu ki? 9 olmuş.
Güzelce kahvaltını et. Öğleden sonra 3'te seni Kız Kulesi'nin Galata'ya baktığı yerde bekliyor olacağım.
Ya bir de kalp yapmış. Geldi aşık olma. Tamam neyse hemen yelkenleri suya indirme Canfeza. Da ne yapacak ki acaba, kız kulesi niye çağırdı? Ben nasıl bekleyeceğim 3'e kadar?
Ben şurayı bir kontrol edeyim.
Ben de geleyim.
Hayır. Ne olduğunu bilmiyoruz. Ben bir bakayım önce. Sonra seni çağırırım, tamam?
E beni niye getirdin buraya Mahir?
Sen istedin yavrum gelmek. Güvenliğini kontrol edeyim, çağırırım seni.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ya bir de silah falan alayım. Tamam inandık Mahir.
Hiçbir şey görünmüyor. Başka bir giriş var mı acaba burada? Sen ne yapıyorsun burada? Ben sana arabadan çıkma demedim mi?
Tamam çıkmadım. Kız burada mıymış?
Yok değilmiş. Sana kapı kilitli. İçeride değil belli ki ama yine de girmemiz gerekecek.
Tamam çekil o zaman.
Ne yapayım?
Çekil.
Canfeza! Ya ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Sen de böyle açmıyor musun kapıları?
Ya açıyorum da ben öyle açmayı bilmiyor muyum? Ya içeride biri varsa? Benim evimde kapıya sıkmak mı varmış ya?
Tamam Mahir aç kapıyı hadi.
Allah Allah. Burada bekle. Allah'ını seversen burada bekle.
Tamam. Geleyim mi?
Hayır.
Sen ananı aptal mı sandın Ozan Efendi? İstersem seninle nasıl oynarım gör diye getirdim seni buraya. O kızı alamayacaksın. Yerinde hiçbir zaman bulamayacaksın.
Ne yapıyorsun? İçeride hazırlık falan mı yapıyorsun? Mahir geleyim mi?
Gel.
Mahir burası boş.
Evet boş. Bunu bırakmış Handan delisi. Şuraya bak. Korkunç korkunç testere gibi.
Handan mı?
Evet.
Ay Mahir bu ne ya? Çok korkutucu. Biz buraya gerçekten kızı aramaya mı geldik?
Evet. Yani niye girelim şimdiye kadar yoksa?
E sen bana sürpriz yapmayacak mıydın?
Ne sürprizi canımın içi.
E tekrardan aşık edecektin beni kendine.
Sen buraya sürpriz için mi geldik zannettin?
Evet Mahir, bir sürü notlar bırakmışsın ya, kız kulesine çağırdın beni. Sonra aradın, iptal ettin. Ben de herhalde hedef şaşırtmaya çalışıyor dedim.
Çok haklısın. Çok haklısın. Ben sana sürpriz yapacaktım evet ama Salih arayınca bir araya virgül almak zorunda kaldım. Buraya geldik. Biz gerçekten Gökçe'yi bulmaya geldik buraya. Ben yiyeceğim. <laughs> Yok haklısın.
Tamam.
Dur, dur, dur Canfeza.
Dur. Tamam. <laughs>
Tamam kız da yok işte, Gökçe de yok. Boş boşuna yol yaptık.
Boşu boşuna olur mu hiç? Benim seninle çıktığım her yol çok güzel. Buraya kadar gelmişken gezdireyim biraz seni.
Gezdir.
Hep.
Aa Mahir, araba kullanayım mı?
Kullan da sen niye kendi arabanı kullanmıyorsun?
Çünkü benim arabam yepyeni ve kıpkırmızı.
<laughs> Ya sen ne kurnaz bir yörüksün sen ya. Sen tamam. Bu arada bana bak. İyi atıştı.
Değil mi?
Sakın bir daha yapma.
Ne oldu, gök mü delindi?
Ya. Nesibem bu evi pek severdi. Her bir şeyi kendi ecazıyla yaptı.
Ha, öyle mi?
Emeği var. Bir gece yattık. Sabahleyin ben uyandım. O fakirim uyanmadı. Bir daha da açmadı gözlerini.
Başın sağ olsun amca.
Dostlar sağ olsun.
Ne kadar oldu yani hayatını kaybedeli?
2 yıl, 3 ay, 15 gün.
Ne kadar çok seviyormuşsunuz.
Çok seviyorum. Nesibem sevilmez. Çok seviyordum Nesibem'i. O benim bayramımdı. Baharımdı. Sonra Nesibem gitti. Şenliğim bitti. Bu kainatta tek başına kaldım. Şimdi ben de işte kapım çalınsın. Azrail gelsin. Beni Nesibe'min yanına götürsün diye beklerim.
Geçinden versen amca olur mu öyle şey?
Neyse. Siz yeni mi evlendiniz?
Evet.
Bakın. Bugünlerin de birbirinizin de kıymetini iyi bilin. Bu dünyada bir insanın böyle kışını bahara, yaza çevirecek insana rastlaması çok sık olmaz. Onun için kızınım sevdiceğini bulunca bırakmayacak, tamam mı?
Biz söz verdik birbirimize. O beni, ben de onu bırakmam. <laughs> Merak etme.
Ya siz böyle güzel güzel çayınızı için. Ben bir yola ineyim. Tamam mı? Bir araba geliyor mu geçiyor mu bakayım. Bir araba durdururum en kötü.
Dur, dur kız hanım ya. Bu yoldan kimse geçmez be ya. Siz niye girdiniz bu yola?
Araba kullanmayı öğretiyordum ya ben karıma.
Ah, iyi, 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 iyi.
Ben ineyim yine de ya.
Ebe kız hanım ya, ebe kız hanım ya. Gideyim, gideyim, gideyim. Ya gök delindi, duymuyor musun? Nereye gidiyorsun? Ya bak, misafir edeyim sizi be. Kalın burada.
Çok sağ ol da şimdi ne zahmet verelim sana durup durduk yerde burada.
Ya ne zahmeti. Bak tek başımayım diye böyle çekiniyorsanız çekinmeyin çocuklar ya. Ben her bir şeyi yaptım, tertemiz yıkadım, pakladım. Nesiben bana öğretti böyle. Sabunları koydum arasına, sabunları tertemiz, pırıl pırıl. Ya odada var. Yatakta sererim size. Yatarsınız, uyursunuz be.
Yani peki sen zahmete girme tamam ama biz yardım edelim. Öyle kabul ediyorum.
Tamam ama önce ben size bir erişte pişireyim, tamam mı? Yiyin.
Sen de ille yedireceğim bizi böyle işte herhalde ha, değil mi?
Yok amca, biz gerçekten aç değiliz. Yemeğimizi yemiştik, evimize gidecektik zaten.
Tamam, tamam. Acıkınca erişte pişiririm ben size. Şimdi çayınızı bitirin de onu tazeleyeyim ha.
Olur, olur. Ne güzelmiş bu. <laughs> Köy evi gereci gibi değil mi?
Ne kadar sessiz değil mi?
Köy evine hoş geldin.
Ben çiftlik evinde doğup büyüdüm zaten. Sen hoş geldin.
<laughs> Peki.
Böyle uzun kış gecelerinde Maviş annem bize Türk kahvesi yapardı.
Ha.
Yanına da bisküvi koyardı. O çocukluğumdaki havayı hatırlattı burası bana.
Çocuklara Türk kahvesi veriliyor muymuş ya sizin? Yöreye özgü falan mı acaba?
Yok aslında bize de vermiyorlardı. Hatta Maviş annem bana eğer kahve içersen yüzün kahve gibi kararır demişti.
<laughs> Maviş'teki de psikopatiye bakar mısın gerçekten?
Ama Maviş anne işte. Ama yasak ya kahve, o kadar çok canım çekiyordu ki. Gittim ben de nenemin kahvesini kafaya diklemiştim.
Oh, afiyet olsun sana.
Hiç afiyet olmadı, zehir oldu biliyor musun? <laughs> O kadar korktum ki yüzüm kararacak diye. Sürekli aynaya bakıyorum, yüzümü sabunluyorum ama ağlamaktan yüzüm şişmiş falan. Çok komikti. Sonra gittim neneme, itiraf ettim. Ondan sonra hep bize sütlü kahve yapmaya başladılar.
<laughs> Çok tatlısın.
Bir de masal anlatırdı nenem. Böyle içim huzurla dolardı.
Yerim ben seni. Kahveden de kararacağını düşünmen de çok tatlıymış ayrıca.
Niye Mahir sen böyle çocukken hiç saçma bir şeye inanmadın mı?
O kadar çok ki bugün bile. Ha, Bu okulda işte derslerden sınıfta kalma vardı ya, sınıfta kalıyorsun işte gibi.
Hı hı.
Ha. Ben o sınıfta kalmayı bayağı sınıfta yatma zannediyordum.
Ne?
Bayağı. Birinci sınıftaydım. İşte derslerim kötü mü ne artık bilmiyorum. Babam bir konuşma yaptı benimle. Klasik işte yani baba oğul konuşması hesabı. Bak dedi böyle büyük büyük, eğer dedi derslerine de çalışmazsan bu notlarla sınıfta kalırsın dedi ya bana. Ben bir korktum. Bak bir çalıştım Canfeza. Ödüm patladı ben sanıyorum. Diyorum ki annem babam olmadan ben bütün sene nasıl okulda sınıfta kalacağım? Hani tek başıma nasıl uyuyacağım bu sıralarda falan filan. Neyse bayağı bir çalıştım. O bahaneyle böyle <laughs> sınıf birincisi olmuştum böyle.
Yani sınıfta kalmaya, sınıfta yatmak zannetmek normal. Benimki mi garip?
Özür dilerim Nasrettin Hoca. Tutar. Tamam.
Hayır, bir şey soracağım sana.
Sor bir tane.
Hani sen sevgililer gününde bana senin doğum gününü hep benimkiyle bir kutlayacağım dedin ya.
Evet.
Neden öyle bir şey dedin?
Nereden geldi bu aklına şimdi?
Ya hep bir soracağım, sürekli araya bir şey giriyor da.
Of, yerim ben seni. Annen ölmüş ya. Doğum günü kutlamıyorsun diye yani düşündüğüm için.
Doğru, hiç kutlamadım biliyor musun?
Hı. Ama o gün kutlamadın değil mi? Sonra, önceki ya da sonrasında kutladın hep.
Yok hiç.
Nasıl sen hiç pasta üflemedin mi?
Hayır hiç diyorum ya. İşte ilk defa seninle kutladım doğum günümü. Sevgililer gününde.
Gerçekten mi canım?
Kız hanım.
Gel amca gel.
Ya kusura bakmayın ben yatıyorum. İlaç içtim uykum geliveriyor.
Yat yat sen, Allah rahatlık versin, keyfine bak.
Sizin odayı hazırladım. Yatağı serdim. Üstüne de üst baş bıraktım giyersiniz diye. Kızçe senin için de hırka bıraktım. O da soğuk böyle giyersin.
Teşekkür ederim.
Ha, acıkırsanız şeyi pişirivereyim.
Erişte.
Erişte.
<laughs> Şaka yapıyorum. Biz de merak etme.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da amcacığım, sana da.
Tamam. Acıkırsanız pişirin ha.
Tamam söz pişireceğiz, söz, söz.
Hadi.
<laughs> Alem adam. E hadi yatalım biz de ufak ufak madem. Mısır mayıştık, beni darmadağın etti bu ya.
Tamam.
Ne acayip soba, hadi.
Sabah.
Hadi bakalım.
Ay, ne güzel. Baksana yatak da yapmış bize.
Aha, ilk Türk yastığı da var.
Baksana pijamalar da koymuş.
Vallahi erişte aradı gözlerim.
Benim de. Hayır.
<laughs>
Hiçbir Allah'ın kulu bana bunu giydiremez, haberin olsun.
Neden beyim? Gayet mis gibi pijama işte.
Beyim derken sen gene bir şivelere mi girdin, bana böyle geliyor?
Sen şive görmemişsin.
Az önce gördüm. İyi neyse hadi giy bakalım şunları da hangi yöreye ışınlanıyorsun görelim.
Giyeceğim, üstümle yatamam zaten. Ay gerçekten sabun kokuyor baksana Mahir.
<clears throat> Ah, yok ben <laughs> bu kadar sabun kokmak istemiyorum galiba. Ben normal kokan bir iki eşyam vardı, onları giyerim şimdi arabadan.
Tamam gidip geliver de gıvrılıverelim şuraya.
<laughs> Şu konuşmalara bak sen, bak kapçık ağzı sen. Ne acayip değil mi?
Niye şaşırıyorsun? Yün yatak işte, çok sağlıklı bir de.
Sen de köy hakkında her şeyi bil.
Neden lazım olur belki gelecekte. Fena mı?
Peki. Lastiğin patladığı ne iyi oldu değil mi?
Emin misin?
Eminim tabii. Bak köy hayatımızın ilk fragmanını yaşıyoruz şu anda. Her şey var bak, yorgan var. Bu yatak var. Türk yastığı var. Kuzular var. Ah.
Mahir amca ne kadar üzülüyor fark ettin mi?
Sorma ya. Canfeza adamcağıza bakarken var ya kendimi gördüm biliyor musun? Allah korusun sana bir şey olmuş olsa. O adamcağız gibi oturur beklerim ölmeyi biliyor musun?
Mahir bak şöyle şeyler söyleme, tövbe de.
Tövbe tövbe tövbe. Yani inşallah ben ölürüm ilk. Tamam.
Mahir ne diyorsun ya?
Biz nereden geldik muhabbete biz ya?
Amcadan.
Evet. Üf, tamam neyse hadi. Kasvet kasvet. Güzel böyle bak basık basık. Bu arada anons geçtim ben çocuklara. Arabayı gece alacaklar, sabah tamir edip bırakacaklar.
Anons mu geçtin?
Hı.
Nasıl yani?
Telsiz de yavrum.
Mahir madem telsizde anons geçebiliyordun buraya niye geldin?
Ben sana söylemeyi unuttum. Sen çay içerken bir araba bulmak için indim ya yola. Orada aklıma geldi. Sonra amcayı düşündüm. Çok burada kalalım istiyor, anladın mı? Adamcağız yapayalnız kim bilir. Kaç zamandır kapısı çalmadı. Gözümün içine bakıyordu. Canfeza. Kalın burada ağırlamak için bizi. Canım benim. Ne olmuş yani? Bir tane kuzuya öyle tek başına bir amca yarenlik etsek fena mı yani? Bir geceliğine bak ne kadar mis gibi. Temiz temiz. Ne oldu, kızdın mı ya?
Hayır kızmadım. Hiç kızmadım. Aşkım benim.
Hadi bakalım yat o zaman.
Ben bana aşık olduğunu hissediyorum galiba. Sürprize gerek yok.
Hayır o başka bu başka.
İlle indirteceğim diyorsun o yıldızlara ha.
Evet iddiamız hala geçerli.
İyi bakalım peki. O halde. Oh, hadi iyi geceler.
İyi geceler sevgilim.
<laughs> Bak şive düzeldi. Yatmaya yakın. Sabaha bakacağız kim olarak kalkacağımıza. Ha?
Nene. Ay. Hayır ya kendimi denizde zannettim. Mahir. Neredeler ya?
Ya Allah razı olsun be evladım. Kolum tutmaz be.
<laughs> Olsun olsun. Ben sana kırarım bırakırım bunları, yakarsın rahat rahat, olur mu?
Birazdan sütçü de gelir. Ama illa gideceğim dersen arabayı al.
Nasıl? Arabam vardı, niye söylemedin ihtiyar?
Sormadın evladım.
Ya <laughs> olur mu öyle şey ya? Neyse ben giderim sütçüyle, tamam.
Eyvallah. Heh, hanım kızımız da uyanmış.
Hah gel bir tanem gel. Ben de odun kırayım dedim amcaya, bir yakacak odun bırakayım.
Ha, iyi yapıyorsun.
Odun kıracağım, kollarım tutmaz. Sökük dikeceğim, gözüm görmez. Ya kurt kocayınca köpeğin maskarası olurmuş.
Sökük bir şey mi var amca?
Olmuyor mu var kızcağım? Yani her tarafı sökük. Ya ah Nesibem, ah Nesibem. Beni bir giydirdi böyle mis gibi ya mis. Fırıncıydım ben. Benim önlüklerimi yıkardı böyle sakız gibi. Ah Nesibem ah. Neyse. Su kaynamıştır, ben size çay demleyeyim.
Bana anlattı hepsini. O yüzden dinlemedim. Arabası varmış biliyor musun?
Mahir ya, ben dolaplarına baktım biraz da bomboş.
Hı.
İhtiyaçlarını alamıyor galiba.
Bir tanem alamıyor değil. Almıyor. Yani parası bitmemiş, hevesi bitmiş adamın. Hevesi gitmiş, içi ölmüş. Anladın? Bilerek yapmıyor yani.
Çok üzüldüm Mahir.
Ne? Bu arada arabayı yapmışlar hazır. Tamam, birazdan inip bakacağım. Sen amcayla oturursun. Ben bir alışveriş de yaparım hem. Tamam.
Tamam otur.
Hı, hadi şunları kırayım çıkarım ben de. Hadi bakalım.
Allah! Allah! Çok güzelsin sen. Çok bebeksin çok. Ya Veli amca bu kızının bir adı var mı?
Yok, daha koyamadım.
Tamam bir isim koyalım o zaman.
Bu kız mı erkek mi ya?
Erkek.
Kız olsaydı Canfeza koyardık ismini.
Ya Mahir. <laughs>
Hı, şaka şaka. Şey olsun. Kahraman olsun bunun adı. Hastalık geçirmiş ya. Atlatmış, galip çıkmış. Kahraman olsun bence.
Evet güzel isim.
Güzel isim. Kahraman.
Kahraman. Senin adın Kahraman oldu küçük. <laughs> Hadi git bakalım.
<laughs>
Hadi bakalım.
Canfeza.
Hop.
Ay be.
Vay kazağına senin kazağına.
<laughs>
Gözlemeler çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Akşama da erişte pişiririm size. Yoğurt da yaptım, mayaladım dünkü sütten.
Amcam sen hiç zahmet etme. Biz akşama kalmayız artık. Sen yersin işlerinden.
Yok. Yiyemem. İçim almaz.
Ben bir şey soracağım sana ya. Merak ettim. Sen niye yemiyorsun bu eriştelerden? Bizi o kadar met ediyorsun. Yani güzeldi.
Güzel ya.
O zaman?
Ama yiyemem ben o erişteleri. Nesibem'le beraber kestik o erişteleri. Böyle sofra bezini serdik kurusun diye. Sabahleyin kalkar istifleriz dedik. Sabahleyin. O sabah uyanmadı Nesibe. Ben de artık yiyemedim eriştedi. Nasıl yerim ben o erişteyi? Nesibe'min elinin son değdiği erişte yiyemedim. Sakladım ben de. Güzelce böyle sakladım onu. Yani birkaç ay daha ya dayanır ya dayanmaz.
Anladım amca.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.